Libya'da gelinen son durum hakkında size biraz bilgi vereyim. Şu an Sitre düşmedi. Sitre'nin düşmemesinin en büyük sebebi havadan yapılan düşman operasyonları. Haritayı görüyorsunuz arkadaşlar ve alanın ne kadar büyük olduğunun da farkındasınız. UMH yönetimi eski kapasitesinin resmen iki katından fazla yeri aldı ve burayı kontrol edecek gücü gerçekten çok az. Çok hızlı hareket etmek üzere zorunda. Ayrıca arada yine düşman unsurlarından bir Wing Loong SİHA'sını düşürdük. Operasyon yapan düşman uçakları büyük ihtimalle Rusların verdiği uçaklar. Ayrıyeten çok büyük diplomatik ataklar sürüyor, onu da belirteyim. Hem Mısır'da toplanan Sisi ile beraber Akile Salih ve Hafter'in kendi kendine ateşkes ilan etmesi, hem Fransa'nın hem Rusya'nın hem de ABD'nin buna destek vermesi bizi zor duruma düşürmeye çalışsa da Sitre'deki durumumuz haritada gördüğünüz gibi neredeyse Sitre'nin dış sahasındayız. Büyük bir hazırlık yapıyoruz. Ona göre müdahaleye başlayacağız. Hiç sıkıntınız olmasın. Gelişmeleri vermeye devam edeceğim arkadaşlar.